Ee, saçların ne kadar güzel olmuş böyle cız.
Melek mi?
Melek de kim?
Me- Melek?
Şadiye.
Ay Melek sensin. Şadiye.
Şadiye hiç değişmemişsin.
Sen de. Ya sen ne arıyorsun burada?
Ya biz kızlarla böyle dolaşalım, hava alalım falan dedik. Tesadüfen seni gördük, şansa bak. Sen ne yapıyorsun? Burada mı oturuyorsun?
Evet. Ablamla.
Ne güzel. Abla kardeş sonunda buluştunuz demek. Şadiye ben seni çok merak ettim öyle ortadan yok olunca.
Neyse ya sen ablamla tanışmadın değil mi?
Yok.
Gelsenize hadi. Ya senin kızlara?
Hmm. Büyük Gizem, küçük Simge. Kızlar hadi bir merhaba deyin Şadiye ablanıza.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Merhaba hadi gelin. Abla. Kimi buldum bak. Narin ablam. Bu da Melek. Yaslan'dan abimin arkadaşı.
Öyle mi? Merhaba, memnun oldum. Hiç karşılaşmadık sanırım daha önce.
Yok, karşılaşmadık. Ama sizden o kadar çok bahsedildi ki çok iyi tanıyorum sizi.
Umarım iyi bahsedilmiştir.
Kızlar film açayım mı size?
Olur. Olur.
Hadi gelin.
Siz nereden tanışıyordunuz abimle?
Bacağından yaralandığında hastanede tanışmıştık. O zamanlar hemşire olarak çalışıyordum.
Ee, bıraktın mı hemşireliği?
Ee, şey, Mehmet'e şey olduktan sonra... Ya sen de ortadan kaybolduktan sonra ben e, bir doktorla evlendim. Sonra çok kötü oldum. Doğru düzgün çalışamaz hale geldim. Hatta rapor filan aldım. İşte evlendikten sonra arda arda kızlar geldi. Filan derken böyle iki yıl kadar önce filan da işte babalarını trafik kazasında kaybettik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.